Avrupa Enerji Sistemleri. Bizim halaoğlu burayı bana tavsiye etti. Çok övdü. Sahibi Aynur Hanım. Mühendisi de Muhammed. Çok. Şimdi benim karavanın üstünde güneş paneli yüz seksenlik tek panel kurtarıyor. Yalnız akünü, tek akü vardı. yüz yirmilik akü bitmiş. Şimdi iki tane çift akü koyuyoruz. Yüzlük. Ee, bir de güneş panelinden gelen oradaki cihaz, aküye gitmeden önceki cihazı değiştiriyoruz. Ee, ondan sonra buzdolabı, her şey net bir şekilde çalışacak. Kolay gelsin Muhammed.
Sağ olasın abi.
Evet arkadaşlar, bu akşam karavanda ilk kez yalnız konaklayacağım. Çünkü bir şeyi test edeceğim. Güneş panelim üç yüz seksenlik tek bir panel var. Ee, akü bitmişti. İki tane yüzlük akü taktırdım paralı. Ondan sonra bir de şu cihazı değiştim arkadaşlar. Öbür cihazın yüzde yirmi, yüzde yirmi beş daha e, panelden elektriği aküye az dolduruyormuş. Bu bunun bir özelliği var. P P T M P P T cihaz bu. Solar cihaz bu. Paneldeki elektriğin yüzde yüzünü kullanıyor. üç yüz seksen beşlik bir panel var. O yeterli gelir dedi. İki tane de yüzlük jel akü taktık. Aküleri de göstereyim şimdi. İki tane yüzlük jel akü. Bir de iki yüz yirmiye çeviren cihazımız bin beş yüz volt. Solivent ee, tam slot bir cihaz şey olur. Yani burada bu, bu akşam burada dinleneceğim arkadaşlar.
Deniz aşırı dalgalı. Birazdan denizi de gösteririm. Botu hiç açmayacağım. Sadece bu akşam burada karavanın testini yapacağım. Buzdolabı şu anda sorunsuz çalışıyor. Herhangi bir şey yok. Şu anda güneş daha batmadı. On numara buzluk. Buz gibi dondurdu hemen. Ondan sonra şeyimize bakalım akülerin durumu şu anda on üç sıfır iyi. Bakalım akşam durum ne olacak? Karadeniz'in kıyısında şöyle bir yerdeyiz. Ee, bugün inanılmaz bir dalga. Karadeniz yaklaşık on beş gündür hep böyle arkadaşlar. on beş gündür kudurmuş durumda. Bugün bakalım yirmi dört saat buzdolabımız çalışacak mı, rotar verecek mi, onu test edeceğim. Evet. Yamaç paraşütü. Senin adın ne? How are you?
Germany.
Ne?
Germany.
Cemile. Okay. I am Kasım. Kasım. Very beautiful. Evet, çok güzel bir hareket çekiyor. İnşallah kafamıza düşmesin. <laughs> Arkadaşlar. Vay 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 vay, hareketlere bak ya. Çakılmasınlar bir daha. Vallahi iyi ya. Çok iyi. Vallahi helal olsun be. Çok güzel bir iniş yaptı. Şu anda ben paraşütü çekiyorum. Öyle bir iniş yaptılar ki inanılmaz güzel var ya. Bu... Yok yok. Çok güzel bir iniş yaptı. Hop. Vay anasını ya.
Kaptan tebrik ederim ya.
Vallahi reis bu hava sıkıntılı bir havaydı.
Çok güzel bu havada iniş yaptınız.
Baba bu hava sıkıntılı.
Cesaretine hayran oldum ya ben.
Ya işte biraz biz de sonunu düşüren kahraman olamaz.
Vallahi on numara indin yani böyle bir havada.
Bu hava patlak. Tabii ki aynı öyle. Aynı öyle.
Vallahi böyle bir havada inişin, cesaretin, cinayetleri <laughs> vallahi.
Cinayet nedeni. Kimse de çıkmaz. Aynen.
Ama siz de cesaretliydiniz ya maşallah. Abi bari.
Cinayet nedeni. Bu havada kimse uçurmaz seni.
Bu videoyu paylaşacağım, benim YouTube kanalım var.
Ben Günay Durgun.
Balık Sepetim diye kanalım var.
De ki Günay Durgun diye bir manyak paraşütçü vardı de. Bu manyak uçurdu de.
Anlatacağım tamam sen tamam.
Ben de tiyatrocu Hira Erenç. Selamlar.
Tamam. <laughs> Çok memnun oldum.
Bu havada da bu manyak uçardı de.
Biz de çok memnun olduk.
Balık Sepetim kanalımın adı, orada yayınlayacağım.
Ben de.
Mutlaka. Bakacağız biz de.
Tamam. Ya karavanda ilk yalnız akşamım arkadaşlar. Şimdi vurup kafayı yatayım, sabah erkenden kalkar. Çayımı kahvaltımı yaparım. yirmi dört saat test sonucunu sizlere anlatayım arkadaşlar. Gayet iyi performans, dolapta hiç sorun olmadı. Voltaj düşüklüğü yaşamadım. Enerjim iyiydi. Hafif bulutlu olduğu halde bile sorun yaşamadım. Gayet performanslı elektrik sorunumu çözmüş oldum. Firmaya teşekkür ediyorum buradan. Dostlara tavsiye ederim.